Selam.
Buyurun Ömer Bey. Ne görüşmek istiyordunuz?
Şu şirket yazışmalarında adımın Ömer Belenoğlu olarak geçmesini istiyorum. Gerekli düzenlemeyi yapın. Ha, kapındaki isimliği de düzelttiriyorum. Ömer Belenoğlu yazacak.
Ömer Bey, dava henüz sonuçlanmadı. Yasal olarak bu soyadı kullanmaya hakkınız yok.
Sen bunların avukatıydın değil mi?
Evet. Hem holdingin hem Belenoğlu ailesinin avukatıyım.
Bak şimdi Sedat. Ben bir Belenoğlu'yum. Er ya da geç olacak bu. İşte o zaman sen de kendine yeni bir iş bakmaya başlayacaksın. Hadi kolay gelsin.
Ya tamam Çetin, sakin ol. Sakin olalım. Tamam bak, benim emniyette tanıdıklarım var. Şimdi ararım. Selen'in can güvenliği olmadığını söylerim. Hemen aramayı başlatırlar, tamam mı? Ya tamam, çözeceğim ben. Efendim Sedat.
Ömer Bey şirket yazışmalarında adının değişmesini istiyor. Kapıdaki isimlikte de Ömer Belenoğlu yazacakmış. Haber vereyim dedim.
Ya tamam bırak, ne yaparsa yapsın. Uğraşamam şimdi onunla. Hale ben çıkıyorum. Ne oldu, senin neyin var?
Karnım ağrıyor.
İyi misin? Doktora gidelim mi?
Yok. Rüyaya hamileyken de ilk aylarda böyle olmuştum ya, geçer. Sen nereye gidiyorsun?
Selen kaybolmuş.
Nasıl kaybolmuş?
Ne bileyim. Çetin'le benzinliktelermiş. Sonra birden ortadan kaybolmuş. Neyse hadi konuşuruz sonra.
Anladı tabii foyasının ortaya çıkacağını. Kaçtı gitti.
Hale, ben Selen'le ilgili her şeyi biliyorum. Çetin de biliyor. Ortaya çıkacak bir şey yok yani.